Arkadaşlar köye geldik. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi günü. Eşimin kabrini ziyaret ettim. Köyden ayrılıyorum. Kimseyi görmeden, kimseye bulaşmadan köyden gidiyorum. Demek ki kaderde bu da varmış. Allah bize bunu da gösterdi. Buna da şükrediyoruz. Ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım? Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Oradan beri nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Bakalım. Arkadaşlar kameralar sürekli ısınıyor. Yayın yapamıyoruz sıcaktan. Bunu da söylüyoruz. Yanıyor ortalık, yanıyor. Evet, köyden çıktık arkadaşlar. Bakalım ne kadar dayanacak bu kamera. Sıcağa. Dayandığı kadar. Ne yapalım arkadaşlar? Kaderimize ne varsa onu yaşarız. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Bugün cumartesi. Ortalık sakin. Millet fındık topluyor. Aşağıda ee, şeyciler gelmişler. Ne diyorlar arkadaşlar onlara? Yemeciler gelmişler. Doğudan yine. Onlar da rızkının peşindeler. Allah onlara da kolaylık versin diyelim. Arkadaşlar onlar için de zor. Arabayla geliyorlar. Saatlerce yola çıkıyorlar. Burada artık bir ay mı kalıyorlar, on beş gün kalıyor, gün kalıyorlar bilmiyorum. Bu sene de fındık yok, fazla kalamazlar bu sene. Onu gösteriyor durum. Evet arkadaşlar, buradan demin çıkarken kamerayı açamadım. Niye açamadım? Çok sıcak oldu. Kameralar Ee, ısındı. Çalışmadılar. Üç tane kamera var işte. İki tane de değil. Üç tane kamera var. Üç tane kamerada error verdi. Bakalım nasıl birleşeceğim bunlara, ben de bilmiyorum. Sıcağı da hiçbir şey çekilmiyor. Hava serinlerse diye düşünüyorum. İnşallah serinler hava da güzel çekimlerimiz olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar fındıklar bu sene nanay. Millet bu sene kan ağlıyor. Allah yardım etsin. Hani diyorlar ya. Neyse. Söyleyeyim başta, yine söylemeyeyim. Yine moralim bozulmasın. Yine milletin kalbi kırılmasın. Susuyorum. Evet arkadaşlar, millet tarlada. Sesleri buraya doğru geliyor. Hepsinin seslerini duyuyoruz. Aşağı böyle ağır ağır gidiyoruz.